Çıkacak 10 tane ülkeyle Hindistan'ın toplam nüfusunu geçmeye çalışıyorum. İlk ülke Irak. İran nüfusu ne kadardır? Bir 50 milyon vardır herhalde. Abi Hindistan'ın nüfusu da yani 1,5 milyar civarı galiba, biliyor musun? Yani 1,5 milyar ne demek abi? Bulgaristan. Abi nasıl geçeceğiz Bulgaristan'la? Irak'la nasıl geçeceğiz? Şu an toplasan zaten 80 milyon olmuşuz Avustralya'da. Aslında Avustralya'daki hayvanları saysak geçeriz belki. 1 milyon kanguru vardır lan orada herhalde. Gürcistan. Abi 3 ülke oldu. 4. ülke geliyor. Ya bu gidişle geçemeyiz abi. Yarısına bile yaklaşamayız. Mesela. Mızrak Spor geldi, Kongo. Kongo'da abi yani 20-30 milyon belki. O yok ama belki. Kaçıncı? 6. ülke mi geliyor? Saymayı unuttum. Güney Kore. 7. ülkeye yolla gelsin. Son 3 tane ülke. Güney Kore'yi 2x yapsak. Yok. Çin'in yok mu ya? <laughs> Brezilya'nın da bak. Brezilya'nın da nüfusu iyi. 200 milyon civarı. Son 3 ülke daha gelsin. Zaten yani saymadım ama Rusya bak, Rusya iyi oldu. Rusya iyi oldu abi. Son 2 ülke daha gönder gelsin. Son 2 ülke. Hadi bir Çin yapıştır, İsrail. Allah'ım geçemedik, yine geçemedik. Bu Çin'le Hindistan'a geçemiyoruz. Bu şey değil mi? 20-30 ülke yapmamız lazım. Bu ülke gelmiş zaten. Gerçekten 20-30 ülke. Arkadaşlar bir sonraki videoda hangi ülkeye geçmeye çalışalım? Sadece takip edenlerin isteğini yapıyorum. Abi bu ülke gelmişti zaten. <laughs> Yani takip etmiyorsan yapmayacağım. Maalesef. <laughs> Azerbaycan işte bu. Seviyorum ya. Vallahi bayılıyorum Azerbaycanlılara.